Türkiye'nin en çok kazandıran ve en çok izlenen YouTube kanalı Tuna Işık TV'den herkese selamlar, saygılar. Yarın 15 Şubat Kocaeli koşularını sizlere hızlıca yorumlamaya çalışacağım. Yayınımızın başında hemen belirteyim sevgili dostlar sizlere. Kanalımıza abone olmadan izleyenler varsa onların abone olmasını rica edeceğim. Bunlar tamamen ücretsiz. Beğeni yapmak da ücretsiz. Fikrinizi de yorumlar kısmına iletebilirsiniz. Umarım sizlere başarılı bir tahmin yorumu yapabilirim. Hemen bültenimi getireceğim. Kocaeli'nde günün birinci koşusu. Şöyle ekrana verdim. Saat 17.15'te Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1200 kumdaki yarışıyla startı vereceğiz. Toplamda 12 isim var burada. Burada bir banko ile başlayacağım. İdman pisti görüntüsü olmasa da hazırlıkları iyi görünen 7 numaralı Trip Zone benim net bankom olacak yarın Kocaeli'de ilk koşuda. Hazırlıkları iyi, çalışmaları iyi, orijin olarak iyi. Vedat Abiş de binmiş. Vedat Abiş de bugün cezadan geldi, kazanarak başladı. Yarın Kocaeli'ye de kazanarak başlamasını bekliyorum. 7 numaralı Trip Zone benim net bankom olacak. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir tane alternatif banko vereceğim. Eğer orada değerlendirmek isteyen olursa eğer burada sadece 5 numarayı beğendim. Yani 7 numaranın arkası ikili oynayacak olanlar varsa ya da ben yok diğer bankomda değerlendiririm. Burada 5'i de ekleyeyim derseniz eğer ekleyebilirsiniz tabii ki ama benim kendi grubumda ve katıl üyelerime vereceğim tahminlerde 7 numaralı Trip Zone net bank olacak dostlar. Bunu da söylemiş olayım sizlere. Günün ikinci koşusuna geliyorum hemen. Günün ikinci koşusu şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 kumdaki yarışı. Toplamda da 6 isim var burada. Daha önce Kocaeli pistinde koşup bu tarz mesafelerde kazanan 2 numaralı Misano benim ilk şans verdiğim isim olacak. Sonrasında 3 numaralı Mega Power yarış gördü. Uzun bir aradan sonra Mega Power yarış gördü Tugay Alıcı'yla. Yaklaşık 7 aydır start almıyordu. Yarış hayatına Bursa'da kazanarak başlayan isim. Daha sonra Bursa'da yine Gökhan Kocakaya, Saadettin Boyraz'da start alıp en son yarışında 7 aylık, 6,5-7 aylık bir aradan sonra Tugay Alıcı'yla yarış gören 3 numaralı Mega Power hazırlıkları fena değil. Bu isme rakip olabilir. Son olarak da ağır kilosuna rağmen ve geçen yarışında güzel bir birincilik elden bir numaralı Güçlü Bey Efendisi'ni de burada tahminlerim arasına yazacağım bu üç atın arasına. 2, 3, 1 benim buradaki sıralamam olacak sevgili dostlar günün ikinci koşusunda.
Günün 3. koşusuna gelirken hemen şöyle ekrana ben bültenimi getireyim. Bu arada çocuk da hasta orada öksürüyor. Oğlum iyi misin? Aferin babacığım. İşte bu şartlarda da en azından bir yorum yapmaya çalışıyoruz sizlere. Umarım faydası da olur. Günün 3. koşusu kısa vade 7-3 yaşlı İngilizler 1500 kumdalar. Burayı da 3 atla geçmeyi planlıyorum ben. Müthiş kaliteli bir isim. 5 numaralı Lament of Victory. Yani bu isim biraz böyle şehir şehir bu aralar gezmeye başladı. Fakat Adana'da yarış gördü. Kısa vade 9 yarış gördü. Sonra döndü bir Antalya'ya kısa vade 7'ye gitti. Dişilerin olduğu gruba. Şimdi tekrar bir kısa vade 7'ye geldi. Yani Lament of Victory hafif kilosu 52 kilo bomboş. Eğer Ray Çizik liderliği alır da rakiplerine üstünlük sağlarsa fotoya kadar direnebilir düşüncesindeyim. 5 numaralı Lament of Victory'yi ben ilk at olarak önereceğim sizlere. Kalite olarak, güç olarak bunlardan üstün. Tabii iki yarışında kazanan bir numaralı Kazeni Katsu var. Ahmet Çelik'le kazandığı Bursa yarışı, kısa vade yarışı hiç fena değildi. Ama bu yarışı tamamen Ahmet Çelik'in kötü idaresinden dolayı baş boyun kazandı. Fakat bir yarış önce daha yine Kocaeli pistinde Kazeni Katsu uzak ara rahat bir yarış kazanmıştı. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Fakat geçen günkü yarışı biraz elden gidiyordu. Son anda böyle bir aksiyonla yarışı kazanmayı bildi. Kazeni Katsu rakip olur. Sonrasında 3 numaralı Serasker diyeceğim. Serasker'in kesinlikle sentetik atı olduğunu düşünmüyorum ben. Geçen İstanbul ziyaretinde de otoriteler tarafından favori gösteriliyordu. Ben de çok fazla inancım yok. Hatta sevgili Bülent Sancal abimle beraber bu ismi yorumladığı zaman Bülent abi 1-2 olmaz dedi. Hatta 3 de olmaz dedi bu isim için. Olmamıştı o gün. Şimdi tekrar istediği rakipleri sert olsa istediği piste geri döndü. Kabakuma. Doğru tercih. Şans diliyorum onlara da. 5-1-3 olacak günün 3. koşusundaki sıralamam. WhatsApp grubumuz var. Katılmak isteyen arkadaşlar sadece 3 aylık alıyorum ama onu da belirteyim. 3 aylığın dışında aylık olarak ben almıyorum. Kanalımızın katıl üyeli, full üyesi olurlarsa tüm tahminlere ulaşabilirler. Ayrıca akşamdan yapılan tüm tahminlerin rakamsal şablonlarına da ulaşabilirler. Üye olanlar, böyle de bir ayrıcalığı var arkadaşların. Günün dördüncü koşusu bana göre çok zor bir yarış. Hepsine kadar götürdüm bu yarışı. Tabii burada bir sıralamamız var. Handikap 17, 4 yukarı İngilizlerin 1500 kumdaki yarışı.
Kilo farklarına baktığımız zaman 6 numaranın yukarısı ve aşağısı şeklinde zaten bariz kilo farkları var. Burada ilk isim bende 8 numaralı Ağustos Ahmet. Mesafe biraz ters olsa da çok rahat bırakılır mı bilmiyorum ama Ağustos Ahmet bende ilk at. Hafif kilosuna rağmen Ağustos Ahmet'i ilk at olarak önereceğim. 9 numaralı Sharp King'in geçen kazandığı yarış müthişti. Bu kilo avantajını Sharp King de değerlendirebilir. Rakip olarak 9 numaralı Sharp King'i yazacağım. Sonrasında 6 numaralı King of the Night diyeceğim. King of the Night da Akın Sözen'le yarışa katılacak. Eğer yarış biraz daha süratli giderse bu ters mesafede King of the Night da kalitesiyle bu rakiplerine diş geçirebilir, söz sahibi olabilir. Daha sonra 4 numaralı İzmit Aslanı, 59,5 kilosu var. Bu da normalde ön taraflara süratlenen, konumlanan bir isim ama aşağıdakiler biraz daha hafif kilo olunca ön tarafı çok çok zorlayacağını düşünmüyorum ama uygun yerde de yürürse şanslı olacağını düşünüyorum. Sonrasında 3 numaralı Commitment yine ağır kiloya rağmen geçen yarışında kazanmıştı. Commitment'a da şans vereceğim. Daha sonra 2 numaralı Galias Kendi, rakiplerine oranla kilosu çok çok ağır olsa da Mehmet Kaya bu tarz yarışlarda dezavantajı avantaja çevirebiliyor. Sonlarda etkili ataklarla 2 numaralı Galias Kendi de gelebilir. Daha sonra 5 numaralı Airfield yine sprinter isimlerden bir tanesi. Ayhan Kurşun'la buna da bir şans verdim. 1 numaralı Grand Museum. Bu isim bu çocukla beraber start alıyor ama buna da mesafe ters. Yine çocuk sürer süremez onu bilmiyorum ama çok etkisiz bu çocuk bunun üzerinde. Ona da bir şans verdim. Son olarak 7 numaralı Çavdarlı. Hafif kilo, o da sprintini düzgün yerde ayarlarsa onun da şansı olur düşüncesiyle burayı kapatmaya kadar götürdüm. Bu yarışın içinden çıkamadım daha doğrusu. Kimi çıkartsam da belki yatarım düşüncesiyle hiçbirini de çıkartmadım, öyle söyleyeyim. Zor bir ayağa koymuş otorite. 2 altını da bağladıkları yerde. Beğeni konusunu hemen hatırlatayım. Beğeni yapmayanlar varsa onlardan ricamız beğeni yapmaları. Kanalımıza abone olmadan izleyenler varsa onların da abone olmasını rica edeceğim. Bunlar tamamen ücretsiz sevgili dostlar. <clears throat> Günün 5. koşusu handikap 15, 4 yaşta yarışı 1200 kumda koşulacak. Toplamda da 11 isim var. Şimdi burada bir numaralı Tarsuslu diyeceğim. Derece olarak bu rakiplerinden üstün olsa da kilosu biraz ağır olduğu için tek yazamadım. Rakiplerini de yazdım mecburen. Bir numaralı Tarsuslu benim ilk atım. Sonrasında 3 numaralı Azeri Damat. Bu tarz rakiplerine diş geçirebilir ama bu atın da çok fazla sonları kuvvetli değil ama yarın uygun rakipler yanında şanslı olabilir. Daha sonra 5 numaralı Yürekli Poyraz.
Ben bu ismin kesinlikle yarın çok büyük bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Bu kardeşimizle, Gökten Kayıp kardeşimizle. Kocaeli'nde şöyle bir yarışını yakaladım ben. Grup 1 Çanakkale Zaferi'ne gidiyor. Önce bir Kocaeli'ne 1400 kumda şart 3 yarışta start alıyor bu isim. O yarışta Saad'ın Kasırgası, Aydın Efes'i gibi isimlerin arkasında 3. oluyor. O günün favorisi Turbo Yürekli'ye, Canhay'ı, Atılım Bey gibi rakiplerini geride bırakıyor. Sonra dönüyor Grup 1'e İstanbul, Grup 1 Çanakkale Zaferi'ne gidiyor. Tabii orada istediği sonucu alamayacak 1600 çimde. Sonra tekrar şeye geliyor. Kocaeli'ne geliyor 8. ayda. Burada da şart 4 bir mücadelede 3. oluyor. O günkü Turbo Yürekli Demir Duran, Yürekli Poyraz 3. oluyor onların arkasında. Sonrasında da yaklaşık 5 aylık bir araya gidiyor. 2 tane de yarış görüyor üzerine. Ben uygun kilosuyla yarın Yürekli Poyraz'ın çok ciddi bir bomba yapabileceğini düşündüğüm için ona bir şans verdim. Daha sonra 4 numaralı Dinçege. Evet, bozuk yarışlarından sonra böyle ufak ufak geliyorum sinyallerini verdi. Bir dördüncülük, bir üçüncülük elde etti. Derece olarak çok üstün olmasa da Dinçege'ye de şans vermek istiyorum. 1400'ün 1.37 kısa vade yarış. Sonuçta kısa vade yarıştan geliyor Dinçege. Orada da üçüncülüğü var. Tamam, çok öyle alt atla üçüncülük olmuş olsa da sonuçta kısa vade yarıştan geliyor. Buradaki rakiplerine de diş geçirebilir düşüncesiyle yazdım ve son olarak 2 numaralı Ova Akçalı. Totosunun bozuk olduğuna bakmayın. Saadettin Boyraz ön tarafta biraz olsun Kral Hakan ve Coştur tarafından rahatsız edilmezse Ova Akçalı da bir solukta bu yarışı bitirebilir düşüncesiyle onu da şablonuma ekledim. Sıralamam 1, 3, 5, 4 ve 2 sevgili dostlar. Günün 5. koşusunda. Evet, günün 6. koşusuna geldim hemen. Günün 6. koşusu Kocaeli Vali Kupası yarışı. 2000 kumda grup 3, 4 yukarı Arapların yarışacağı bir yarış. Geçen yılın galibi burada Kardeşcan. Son 4 yılın 3 tanesinde burada yüksek AGF'li atlar kazanmış. %87'ler mesela Kardeşcan %91 ile kazanmış. Ekürüsünün de yardımıyla. Geçen yılın galibi Kardeşcan. Ondan önceki yarışlarda da hep favoriler gelmiş. Bir defa ikinci at gelmiş. Son 4 yılda 3 tanesi birinci at olmak üzere. Burası böyle bitmiş. Tabii buranın istatistiğine göre konuşmuyorum. Gelen atlara, yani yine de bilgi vermek amaçlı onu söyledim. Çok çok formda olan 7 numaralı Rüzgar Dahan benim alternatif bankom olacak. Neden alternatif bankom? İlk defa Kocaeli pistine çıkacak. O yüzden biraz tedirgin oldum. Alternatif banko olarak önermeye karar verdim. İstanbul'daki hazırlıkları ve görüntüsü çok güzel 7 numaralı Rüzgar Dağı'nın. Dönüp Tekrar işte Kocaeli'ne yarışa geliyor. Bunu alternatif banko olarak önereceğim. Geçen yılın galibi 5 numaralı Kardeşcan her ne olursa olsun formuna girmeye çalışıyor. 1200 ve 1000 galopları var. 800 galopları var. 2 galopla pardon geliyor buraya Kardeşcan. Ve 1 numaralı Darloy. İki isim de rakip olarak önereceğim. Darloy da Rüzgar Dağı'nın arkası İzmir'de ikinci olduğu yarışta çok istekliydi. Tamamen son iki yarışında sınıf atladığını görüyoruz Darloy'un. Mehmet Kaya da bu tarz yarışlarda mutlak söz sahibi olacaktır. Darloy sonlardaki atayla kendine şans yaratabilir. Bakarsınız Rüzgar Dağı'nı da fotoda falan bir yerlerde avlayabilir. O yüzden yazdım. 7 numaralı Rüzgar Dağı'nı alternatif bankom, 5 numaralı Kardeşcan ve 1 numaralı Darloy'de rakip olarak önereceğim isimler sizlere günün 6. koşusunda. Günün 7. koşusuna gelirken hemen bültenini de ekrana getireceğim şimdi. <clears throat> Günün 7. koşusu. Şöyle ekrana aldım ben. Handikap 15, 4 yukarı Arapların 1900 kumdaki yarışı. Toplamda 3 isim önereceğim sizlere. Aslında bir tanesini böyle net banko kadar güveniyordum ama kilo çok ağır olunca yani tedirgin oldum. Kızgın Kral bu isim. 3 numaralı Kızgın Kral 62 kilo. Ekürü avantajı da var. Ekürüsünün de yarışları biraz böyle üst üste geliyor ama ben yine 3 numaralı Kızgın Kralcıyım ağır kilosuna rağmen. Sonrasında apranti indirimine gidilmiş olan 4 numaralı Sarrafşah buranın sürprizini yapabilir. Son olarak da Kocaeli pistini yakından tanıyan 6 numaralı Ciğerpare ile Görkem Özçelik'te yazıp burayı 3-4-6 şeklinde geçmeyi planlıyorum sevgili dostlar. Önderhan soracak arkadaşlar vardır neden yazmadım diye. Hem kilosu ağır hem de ön tarafta çok fazla Kadir Gümrük Kuğu Güzeli tarafından ve Ekürü isimlerden belki de rahat bırakılmayacak düşüncesiyle Önderhan'a şans vermedim. Zaten söylediğim isimler arasında cereyan etmesini bekliyorum bu yarışın. Günün 7. koşusunda bu şekilde neticelendirdik. Günün 8. koşusuna geliyorum. Günün 8. koşusunda bir ara bağlantımız koptu. Günün 8. koşusu şartlı 4-4 yukarı İngilizlerin 1400, pardon 1800 kumdaki yarışı. Burada tabii bir net bankom olacak. Bu isimde 1 numaralı Kayı Bey'i olacak. Uzun mesafede Kocaeli pistinde kazanmış olduğu yarışta Avalanche, Kuampo gibi sert rakiplerini geride bırakıp yarışı kazanmıştı. Mesafe ayırt etmiyor, pist ayırt etmiyor son 4 yarışında. Daha öncekinde 1500'de Chairman, Beyond Redemptions, El Patron gibi isimleri yine geride bıraktı Kayıbey'i. Daha sonra bir kısa vadede kazanmışlığı var Bursa'da. GX Dice, Overty, Ascot gibi isimleri geride bıraktı. Yine rahat bir yarış kazanmıştı. Şöyle yarınki rakiplerine baktığım zaman çok çok uygun rakipler yine var. Bir numaralı Kaybey'in sonlardaki atayla yarın net bir yarış yapıp kazanmasını bekliyorum. Net bankom bir numaralı Kayıbey'i olacak. İkili konusunda arkadaşlar sadece öneri, yani böyle çok öyle yüklü bir şey basılmasın ama bu Clymore'u Ahmet Çelik düzgün bir şekilde sürebilirse 6 numaralı Clymore böyle biraz böyle ufaktan böyle atılacak bir ikili. Bunu da belirteyim ama bir numaralı Kaybe'ye son koşu, 5. ayakta 8. koşuda bir net bankomuz olarak ekrana geldi. Günün son ayağına geldim hemen. Günün son ayağı yine Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1200 kumdaki yarışı. Hazırlıkları rakiplerin oranla, ki rakipleri de aynı şekilde zaten hazırlanmışlar. Hafiften eksik böyle iki galoplarla geliyor. 11 numaralı Perfect Saver. Görkem'le bu yarışa katılacak. Yarış tecrübesi iki yarışları var. Ufak ufak da geliyorum sinyallerini vermiş Perfect Saver. Benim ilk atım olacak. Rakibi 3 numaralı Malkoç Bey'imin olduğunu düşünüyorum. Ahmet Çelik idaresinde Malkoç Bey'im de bu yarışta kendisine şans yaratabilir. Ve son olarak da 2 numaralı King of Honor. Akın Sözen ilk defa bu isim Kabakum'a çıkacak. Akın Sözen de bu isme ilk defa binecek. My Boy Charlie yavrusu. Süratli de bir isim. 36 günlük arasına bakmayın. İstanbul'da müthiş hazırlıklarla geliyor. Hiç ayıramadım bunları. 11, 3, 2'yi birbirinden. Günün son ayağını da 11, 3, 2 şeklinde geçeceğim sevgili dostlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer kanalımıza abone olmadan izleyenler varsa onların tekrardan abone olmasını rica edeceğim, hatırlatacağım. Beğeni yapmadan da yayından çıkmayın. WhatsApp grubumuza gelmek isteyen arkadaşlar ise 545 771 1078 nolu telefondan bizlere ulaşabilirler. 3 aylık abonelik alıyorum. Bunun dışında aylık abone olmak isteyen arkadaşlarımız varsa YouTube kanalımızın Katıl, full katıl, full as katıl üyesi olması gerekiyor. Orada da akşamki yayını izleyemeyen arkadaşlar yayın notlarıyla karşılaşacaklar. Orada da tahminlerimin dışında onları da görebilecekler. Herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese bol şanslar. İyi akşamlar.